Süt dişleri anne karnında oluşmaya başlar. Doğumdan sonra e, tabii bu durum bebekten bebeğe değişmekle birlikte beşinci ve onuncu aylar arasında ağız içerisinde görülmeye başlar. Az önce söylediğim gibi bebekten bebeğe değişiyor. Eğer bebeğiniz sağlıklıysa, herhangi bir sistemik rahatsızlığı yoksa, e, prematüre doğmadıysa, e, gelişim geriliği yoksa ya da herhangi bir e, anomalisi yoksa söylediğimiz sürelerde birazcık farklılıklar olmakla birlikte ortalama beş ile onuncu aylarda ilk dişleri görülmeye başlar. Hangi sırayla çıkar? İlk önce alt orta kesiciler çıkar. Sonra bunu üst orta kesiciler, ön kesiciler takip eder. Ardından yan kesiciler, sonrasında alt ve üst birinci süt azılar, ardından alt ve üst köpek dişleri, en sonda alt ve üst süt ikinci azılar çıkarak tüm süt dişleri tamamlanır. Toplamda altta, alt çenede ve üst çenede onar tane olmak üzere yirmi tane süt dişi bulunur. Süt dişleri daimi dişlere göre daha narin, daha zayıf dişlerdir. Organik yapısı daimi dişlere göre daha fazladır. Mine dentin kalınlığı daimi dişlerin ortalama yarısı kadardır. Bu nedenle süt dişleri daimi dişlere göre daha çabuk çürür. Yeterli bakım olmazsa tabii. Süt dişleri ortalama iki buçuk yaşında tamamlanmış olur ama süre farklılıkları yine olabiliyor. Eklemek istediğim bir konu var. Eğer, eğer çocuğunuzun süt dişleri on sekiz aylık olmasına rağmen ağız içerisinde görülmüyorsa lütfen en yakın zamanda bir çocuk diş hekimi uzmanına muayene olun.